Denize girdin mi?
Oh, iki kere. Senin arkandan hemen indim.
Hakikaten. Fırt diye.
Fırt diye dedim, gelince asarım çamaşırları. Nasıl hava güzel.
Ha.
Ondan sonra o kadınlar da orada.
Hayır.
Ölümü gör.
Hayır.
Ölümü gör.
Hayır.
Yemin et.
İçmiyorum vallahi de billahi de.
Aa.
Sen niye şimdi şahane bir
Oh, Yücel de geldi. Ondan sonra iki kere girdim güneşten. 2.30'da geldim. Bir de indim 1,5 saat.
yüzdün?
Hep yüzmedim, güneşte de durdum.
Ha. Anne kahve
Yapalım mı?
yap, şekerli istiyorum.
Normal kahve mi, dibek mi?
Anne ben hayır, normal falımı çekip yollayacağım.
Ha İsa'yı.
Da hiç vallahi acımam, bugün yollayacağım.
Tamam.
Elimi bile yaktım. Bak göz dedi el şey dedik, tuz dedik. <laughs> Elim yandı.
Neden?
Reçel oldu ama sen yeme. E niye o zaman
Hayır, yiyeceğim de az az ye. Bir de şu
kavanoza koy bana ver reçelden.
vereceğim asitli şeyleri içme.
İçmiyorum ya.
Ama yemin et.
Evet, sen kahve yapıyor musun?
Ama ettiğin yemin böyle ben bir şeyini görüyorum.
Ay ne diyorum, vır vır vır.
Ama
Çalışmışım dün. Yorgunum şurada, yürüyemiyorum yorgunluktan.
şey asitli diyorlar içer
E tamam, ay ay içimi yedi ya.
zayıflayamaz diyorlar.
Ay.